Arkadaşlar herkese merhabalar. ARK Survival Ascended Extinction bölüm yirmi bire hoş geldiniz. Şimdi dostlarım, bu bölümde bir adet korkusuz eğitmek istiyoruz. Şimdi bunu nasıl eğitiriz? Öncelikle bize gereken şey arkadaşlar element. Elementi alıyoruz. Son noktaya koyuyoruz. Ve şu dayıya bir tane yedireceğiz ve o bizi takip edecek. Şimdi o bizi takip ettikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Onu şuradaki element damarına götürmemiz gerekiyor. Ama element damarına girmeden biz yakınlaşacağız, o girecek, öyle başlayacak evcilleştirme olayı. Eğer ondan önce biz gidersek evcilleşmiyor abi. Hayvan öyle bekliyor. Yani boşa gitmiş oluyor elementinizde. Şimdi bir tane yedirteyim. Yedirttim. Beni takip et abi. Gel. Gel. O zıkkım olsun. <laughs> Nasıl yiyor? Tamam hadi gel hadi. Yedin ekmeği yedin, şimdi geri gel. Evet Selim. Velonosaurus'ları çıkaracağız.
Tamam kankam, işaretini bekliyorum.
Geliyorsun değil mi abi sen? Geliyor. Acaba bu bana saldırmaya mı geliyor yoksa takip mi sadece etmek istiyor?
Şeyi verdin mi kanka?
Verdim, element verdim.
Ee, tamam, elementin belli bir süre takip şeyi var.
Evet.
Olayı var kanka.
Evet evet. Bekliyorum ben zaten bunu.
O zaman miktarı boyunca takip ediyor. E, Takibi keserse bir daha yedireceksin işte.
Evet. Aynen öyle. Şurada aslında ona şey yapmam lazım biliyor musun? Ona bir... Durdun mu mesela şu an sen? Evet. Şu an durdu. Element damarına kendisinin gitmesi lazım da gitmiyor mu acaba? Ya abi bir tane daha. Gel seni uzaktan götüreyim. Oğlum aa, Reaper var burada ya, sıkıntı.
Keseyim kanka.
Kanka Reaper'ı kesemeyiz.
Çok mu zor ya?
Hadi lan oğlum git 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 işte.
Ye lan git ya, hadi git ya.
Hadi. Git sıkım lan. Sen ne geliyorsun öyle, aklımız çıktı. Ya hayır Karno ya. Var ya tam zamanda siz de geliyorsunuz. Uğraşma lan benimle.
Bir rahat bırak ya beni. Bir rahat bırak. İçeride dışarıda. Rahat bırak ya.
Bak bak gitmiyor. Oğlum sen gideceksin oraya oraya. Şş, Ato.
Reaper'lar
Ata bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ha.
şunlar mı kanka? Şuradakiler mi?
Evet as. Yok.
Çekeyim mi onları bu tarafa doğru?
Ha galiba gidiyor kanka. Galiba evet gidiyor gidiyor Selim, oldu gel. Gel ve Velonosaurus'unu çıkar, yüksek level olan. İki tane de Rex çıkartırız.
Tamam kanka, sen ne diyorsun?
Şimdi onu iyi korumamız lazım. Aslında bunlar iyi. Evet bakın arkadaşlar gidiyor şu an element şeyine gidiyor. Ben Velonosaurus'u çıkaracağım kanka.
Hemen geliyorum kanka.
Çünkü uçanlar da gelecek.
Hayvana biraz enerji vereyim. Tamam. Doldur doldur doldur.
Ya başlatma şimdi injured'ına ha. Oha. Üf. Bu baba sağlam başladı bak yemeğe.
Şu önümüzden ya.
Topla topla lütfen hadi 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 hadi. Bir tane Rex de çıkartırız. Güçlülerinden.
Rex diyorsan Rex, Mega diyorsan Mega kanka, ne istersen o.
Tamam. Gel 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 Rex Mega gel kanka, sen ne yapıyorsun orada?
Canını dolduruyorum hayvanın kanka.
Kanka o hayvanı boş ver, şeyle gel.
Kanka hayvanı kozaya alamıyorum şu anda. Bir dakika. Müsaade edersen.
Evet haydi başlıyoruz. Başlıyoruz Selim. Yardım gerekecek ona göre kanka.
Tamam tamam. Tamam kanka. Yetişmeye çalış.
Ya o geber ha. yüz yetmiş tertemiz. Allah bunlar buradan yıkmaya başlamış bile.
Hmm. Ay.
Sindirim kalkanı diyor, bir şeyler diyor. Gel bakayım gel.
Bu şeyi kaldırmamız lazım. Canı azken girmiyor ya kozaya. Ama azken giriyor.
O kalkmıyor kanka, o kalk.
Nasıl giriyor? Hayır kanka, azdı gene azdı gene girdi. Fark eder bir şey olmadı ya.
Yok yani o başka bir şey zaten, ben de diyorum sana.
Velo'yu çıkarttım kanka.
Kanka gel işte, hayvana saldıran her şeyi öldür.
Geldim. Tamam okey.
Kanka çok sağlam hasar yiyoruz galiba ha. Gel.
Koştum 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 koştum. Temizim etrafı.
Oğlum bu da yıkıldı. Acaba bu mu yiyor yoksa onlar mı yıkıyor bu kadar hızlı?
Uyuyor kanka. Zannetmiyorum.
Bir bakacağım efektifliğine. Ne kadar alıyor? Oo yüzde yirmi yüzde altmış beş verimi var kanka. İyi, çok iyi. Biz savunuruz bunu. Ben hatta dur bir tane daha hayvan çıkaracağım ya.
Rex çıkartayım mı?
Dur dur. T-Rex değil de kanka e, şeyleri çıkar.
Megalar mı?
Megatherium'u çıkar. Onlar saldırmıyor ya e, şeysiz hedeflere.
Tamam okey. Canı yüksek olanı çıkartıyorum kanka.
Tamam. Hedefime saldırı yapacağım ikisini de. Bizim saldırdığımıza saldırsınlar.
Tamam sen ayarla kanka onları. Okey.
Ağırlara ağırlar geldi mi direkt ağırlara saldırırız. Hatta dur bakayım başka ne var bende. Ayı olmaz. Ayı herkese saldırır. Hmm, başka da bir şey yok ki bende de Selim.
Kanka hemen sayayım ne var ne yok. Ee, Rex var üç tane. Bir tane daha Megatherium var.
Tamam, bir tane daha varsa onu da çıkar.
yirmi bir zırhlı araç, on dört zırhlı taşıyıcı, otuz dört tank, yetmiş sekiz havan topu, otuz yedi top, seksen dört uçak savar, yirmi yedi çok başlıklı roket atar, iki yüz elli
Tamam okey. Onu da çıkartayım kanka.
Şuna saldırsanıza baba. Git onu ye. Mega Megatherium git saldır baba.
İkinciyi de çektim abi.
Tamam gitmiyor. İlla ki o bana saldıracak, ondan sonra gidecek. Tamam bak birinci dalga bitti dedi zaten.
Yanındayım. Sıkıntı yok.
Herkes hedefine saldırsın. Bir tane daha vereceğim ben bunun şeye. Arka tarafa sen dikkat et, aynen orada. Ben burada önü tutacağım.
Ben döne döne duruyorum kanka. Dönüyorum. Miniklere falan arayış yapıyorum. Yani devriye atar gibi.
Uçanlar sıkıntı bak. Uçanlar geliyor ya.
Tamam onları da
Tamam. Birini indirdim. Sen de burada dur abi.
Arka, arka sabit. Sıkıntı yok.
Tamam.
Mega'nın kuyruğunun oradayım.
Hiç kimse uçmasın kardeşim, burada yasak.
Uçuşa kapalı bölge.
Tamam çok güzel. Allah. Bana saldırmaz değil mi o? Ben de gördüm onu. Bir gitti. İki de gitti. Bunları da bol level kastırırız. Hem onu evcilleştiririz. Evet, düşmanlar bölgede diyor.
Tertemiz olur.
Spot var mı baba spotun? Ha, spotun var buradalar, tamam.
Botum yok.
Hayvan spotluyor zaten bize. <laughs> Bak dikkat et, mavi böyle şey çıkartıyor.
Hmm, aynen. Yuvarlak çember şeklinde.
Aynen. Aynen öyle. Onlara da saplamasyon. Yok oluyor yalnız düşmanlar. O mu acaba yok ettiriyor?
Evet. Ya orasını bilmiyorum da iyi kesiyoruz. Ya gerçi hayvanların bir birer şey şeyi var kanka.
yüzde kırk oldu kanka, bu güzel gidiyor ha. Büyük şeyler gelmediği sürece biz koruruz.
Kasarız bir de level buna. Tertemiz olur.
Oo. Bununla artık boss, boss, boss katili olur bu. Sindirim kalkanı diyor. Bayağı azalıyor. Habire sıfırlanıyor. Bölgede düşmanlar diyor kanka, nerede?
Şurada var bir ufaklık. İndirdim.
Evet geldi. Yeni bölge şey geliyor.
Yeni wave mi geliyor?
<clears throat>
Arkaya geçiyorum.
Aynen. Ben de burada duracağım ya. Bizim hayvanlara zaten diğerleri geri saldırır. Onu biraz koruyalım yeter. Uçanlar sıkıntı şu an bizim için. Yoksa herkesi patates ederiz. Yo, afiyet olsun. Ama hala yüzde kırkta kaldı. Niye?
Hı hı. Bilmiyorum.
Ye ye. Neyse bir şey demeyeceğim.
Ne diyor? İndirim kalkanı var bunun. Ne ayak o?
Aha. İlk bela geldi kanka.
Nerede kanka? Gördüm.
Oh yüz yetmiş yüz yetmiş oturtuyorum valla. Dikkat et dikkat et diğer tarafa.
Helalim var.
Ha evet diğer tarafta spawn oldular kanka. Sen burada bekle. Ben buradan onları hallederim.
Tamam okey.
Buradakileri.
O şey geldi. Omurga geldi. Oo bayıldı bile. yüz seksen yüz seksen.
Kanka koyuyoruz ya. Hasarımız yüksek.
Hmm, çok yüksek kanka hasar. Çok iyi.
Gel. Gel ulan gel hadi. Yalnız elli diyorsa bundan on tane var herhalde etrafta. Sıkıntı. Hayvana saldırıyor bir de.
Alacağım şimdi onu. Hayvana vurmamak için uğraşıyorum.
Hayvana sen vurduğunda time düşürmüyor diye biliyorum kanka.
Tamam.
Hallettim ben onu. Bir tane daha geldi.
Tamam adamsın. Bir tane daha geldi.
Onu da patates ettim.
Tamam çok güzelsin.
Yalnız etimiz yok ya, sıkıntı.
Et. Biç kanka yerdekileri to derilerini topla.
Ee, şey hayvan yiyor. Aa dur lan, bende vardı ya zaten kuştan kalma. Neyse.
E tamam. Ne istiyorsun?
Tamam, sıkıntı yok.
Ee, mükemmel et mi istiyorsun?
Sıkıntı yok yok. Şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey şu an ihtiyaç yok. Bunlar niye bu kadar uzun lan? Bekle geldim, orada dur orada dur. Dur dur. Senin yüzünden ona vuramıyorum şu an. Heh.
altmış seviye kuş.
Geldim. Burada bir Karno geliyor buradan. Sıkıntı değil. İcabına hemen bakarım. <laughs> Oho. Oğlum hayvanlar level de artık gelmiyor ha.
Hmm, aynısı. Bende de var sıkıntı.
Gel lan gel, korkma gel.
Ha, bunlar aç, a- açmıyor artık bu hayvanı ya bu. Baksana abi ya. Sanki gama gibi ya.
Yok yok, beta beta.
Basitleşmiş gibi sanki. Et olduğunu ben de biliyorum hacım.
Oo yüzde seksen olmuş Selim. <laughs> Vallahi bunun oğlum eğerini nasıl üreteceğiz?
Çok iyi. Ne bileyim ben aldığımız malzemeyi buraya vermeyelim de.
Vallahi bunun hepsi bunun eğerine gider bu arada.
Adamlar şey yapıyor ya plaka plaka yok elektrik tareti koyuyor, makinalı tüfek koyuyor.
Kanka her şeyi koyarız biz buraya. Biz bundan var ya elektrik tanelerinden on on beş tane koyarız bunun üstüne, tek başına ordu olsun.
Mitralyoz koyuyor adam a- anasını satayım. Adamlar e, jeneratör dikiyor abi orta tarafa plakanın üzerine.
Evet yeni bir şey geliyor. Allah buradan giriş yapıyor abimiz.
Bu taraf sakin, bu taraf sıkıntı yok. Geleyim mi o tarafa?
Ee, yerini koru. Bir tane geldi zaten, patates oldu direkt.
Tamam okey.
Burada var bir tane büyük. Aa ne öldü? Bir şey mi öldü?
Bizden bir şey ölmedi.
Kırmızı bir yazı yazdı.
kırk beş level. Harbiden çok yüksek level gelmiyor galiba. yüz yirmi falan geliyordu normalde. Hayırdır?
Bilemedim.
Gel lan gel. Yetişemiyor muyum oraya? Evet, hayvana şu an birileri girişi. Aha vallahi evcilleşti.
Aha evcilleşti. Korkusuz Çin bir isim ver.
elli dokuz level oldu bir de. Oo. Dread. Evet. Geldik arkadaşlar şimdi. Dreadnought Air üreteceğiz. Var malzeme. Üretiyorum vallahi, bir tane bastım. <laughs> Aman aman. Bu arada element kaynağını da aldık. Şu kadar da element geldi elimize. Dread de muhtemelen element tozu yiyor ya da dediğin gibi meyve de yiyor olabilir. Bakacağız ona şimdi.
Element verince farklı bir saldırısı var kanka.
Allah. Dur. Biraz element tozu alalım yanımıza.
Yapıştır bakalım bir görelim bakalım. Elementin kendisinden de al.
<clears throat> Yo, orada denedim, element yemiyordu kanka. Orada denedim. Nerede lan bu hayvan?
Allah Allah.
Heh, babalar sözünü tutar. Gel bir dışarıya gidelim. Uzak bir yere evden. Böyle saldırabileceğimiz bir şeylerin olduğu yere. Hadi. Açın yolu. Şu köpeği gebert.
E buna top, top üretmemiz lazım top.
Allah. Kanka ana acele etme. Bir dur. Önce bir normal şeyleri halledelim. <clears throat> Lan ne oluyor? Dur bir. Eğerini atalım. Sen neye saldırıyorsun?
Karnolara.
Hı. Hadi bakayım. Oğlum bu ne Selim? <laughs>
Oha eğer eğer değil ki birader.
Ama şu ağırlığa bak. Bu ne? Hızlanma da yokmuş kanka bunda.
Mesela ha, sen koymuşsun ama ben koyabiliyorum.
Oy. Bizim hayvan nereye öyle uçtu?
Uçurdu resmen. Ha ben bindim sırtındayım. Eğer değil.
Benimki benimki. Kanka uçuruyor.
Seninkini görmüyorum.
Hasar atıyor mu bu? Bir dur bakayım. Bir ton malzeme kastı da hasar attı mı bilmiyorum.
Hı.
Yok kanka, küçük yaratıklara saldırmıyor. Aşağı in de öldür onları. Bunun üstüne elli tane taret koyarız biz var ya.
Dur lan. Ah. Tekte bin üç yüz, bin beş yüz.
bin beş yüz vurdu.
Oo. <laughs> Ve ekle beni Bronto, geliyorum. Tamam kanka, buna biraz o zaman hasar, biraz can, biraz hasar. Meyveye ihtiyacımız yok baba. Meyve mi yiyor bu? Meyve yiyor demek. Çünkü fullendi şu an.
Yem kaplarından yer kanka, bir şey olmaz.
Hiç sıkıntı yok. Şu Bronto'ya gidip bir tane koymak istiyorum. Şu an tek istediğim bu. Şu dört diyor, dört tane birikmiş diyor. O ne acaba ya?
Senin hayvan burada kaldı. Çağırmayı düşünüyor musun?
Dur. Element diyor. Element saldırısı mı yapacak bu şimdi? Cephane yok diyor. Dur lan dur. Ne yapıyorsun deli geli. Bir saniye şöyle yapsam. Onunla vurma kanka, bekleseydin. Ha tamam, böyle demek. Allah, çok büyük bir şey geliyor.
Ha, ışın fışkırtıyor.
Huu. beş yüz koydu kanka. iki bin beş yüz. Üü. Babalar sözünü tutar Selim Bey. Önümden çekilirsen. He, bu hayvan benim hayvan aşağıdadır. Onu şeye alayım ben, iki dakika bekle. Üstümden çıksana kanka. Adam bildiğim makine baba. Element saldırısı beş yüz vuruyor ama. O kadar da şey değilmiş yani. Şu karşıdaki kaç level? Onu gebertek. on level.
Hangisi kanka?
Dur lan, on level korkusu gebertek. Ama şimdi aşağı inmen lazım kanka. Çünkü küçükler beni yer. Oo, bin altı yüzleri koydum küçüklere de. Kanka aşağı insene Selim. Hareket ettirtmiyor namussuzlara bak.
Velo'ya geçeyim kanka hemen.
Yo yo, onunla öldürürsün ya.
Kanka yüz level.
Oğlum kol hareketi falan olmaması çok kötü bunun ya. Selim şu bana vuranı öldür. Bu niye tekme atmıyor lan? Titanosaur tekme atıyordu ne güzel. Aa, bu da bana saldırıyor. Uy, iki koydu o da bana. Sen bir dondur o kafiri. Ben bir yaklaşayım ona. Allah. Dondur dondur, donduramadın mı?
Donmuyor, donmuyor, donmuyor. Of.
beş yüz. Sen kaç kanka oradan. Sen kaç kanka oradan.
Yarı canım gitti.
Bu niye saldırmıyor? Abi sen bir saat sonra saldırıyor. Tabii o önce saldırır. Ben bin iki yüz kırk vuruyorum. O iki bin yüz vuruyor. Abi işte evcilleşince hayvanların gücünün düşmesi. Nasıl vuramadım lan? Eh. O daha yüksek vuruyor, görüyor musun?
Hmm.
Oğlum bu harbi ölmüyor. Tamam Selim.
Sen gördün mü hiç bunlara bulaşan birini?
Tamam tamam tamam.
Ben görmedim hiç.
Hiç kimse bulaşmıyor zaten. Sal bana artık. Gel bakayım gel. Ha? Ağzının ortasına böyle koyarlar. Geri bas lan. Geri bas. Topla ne kadar vuruyor? Kanka bıraksana. Sal. Ha. Sal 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 sal.
Kanka şu an zaten şey yok.
Dondurma. Tamam. Bir bokluk var kanka. Şimdi ben ona vuracağım ya. Sen o zaman bana bas. Gel. Gel. Şimdi vuracağım kafayı, bekle. Sana bas dediğimde bas. Bekle. Bas.
Basamam çünkü ayağından basmam lazım. Platformdan basamıyorum.
Bekle. Bekle. Tamam ben sana söyleyeceğim. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi bas. O, o buna can veremiyor.
Ha.
Yaklaş.
Çıkarayım mı megaları?
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Oh be.
Aha bayıldı. <laughs> Aha bayıldı.
Hele şükür onun ben anası.
<laughs>
Mahvetti beni. Selim. Bir level için bir level için beni mahvetti.
Isırayım mı bunu? Paketliyorum bunu. Hemen hemen abi paketliyorum. yüz tane deri, sekiz tane de et çıktı.
Kanka ısırmasaydın lan.
Bir bok çıkmadı ki.
Isırmasaydın.
Niye lan?
Motorlu testereyle girişecektik ona.
Ya yapacak bir şey yok kanka.
dört bin tane ondan et çıkardık kanka.
Et çok da lazım ya kanka.
Yok lan gelişmiş etten. Oğlum hayvanın canı on dört bine kadar düştü.
Çüş.
Anasını sikeyim.
Bayağı düşmüş.
Abi ne ölmez bir şeymiş bu. Harbiden bu ne ölmez bir şeymiş ya.
Kanka on dört bin
Bunun üstünü var ya full taretleyeceğiz kanka.
canı varmış.
Ciddi söylüyorum var ya, üstünü full artı full taret koyacağım. Top alalım. Hadi neyse.
Top mu alalım?
Hı hı. Bir iki tane top eve gidip üretemez misin Selim?
Ya, nerede üretiyor kanka? Ya ona ayrı bir bölümde taretleri yaptığımızda falan gösterebiliriz kanka.
Tamam ya, bunu burada bitirelim. Evet.
Şimdi mundar olacak çünkü.
Evet arkadaşlar.
Video gerekecek.
Koca hayvandan öldürdük. Verdiği leveli görüyoruz. Maksimum bir level verdi. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.